Merhaba, hazır mısınız? Bugün sizinle hayal gibi, rüya gibi resimler yapan çok eğlenceli birini tanışacağız. Peki hiç rüya gibi bir resim gördün mü? Hani bazen uyurken görürüz ya böyle çok komik, bazen de acayip tuhaf şeyler. İşte tam da onlara benzeyen resimlerden bahsedeceğiz bugün. Hadi o zaman gelin bu rüya ressamıyla tanışalım. Bakalım kimmiş bu ilginç amca? İşte karşınızda Salvador Dalí. Kendisi İspanya diye bir ülkede doğmuş ve çok ünlü bir ressam olmuş. Biliyor musunuz, o küçücük bir çocukken bile hayal kurmaya ve resim yapmaya bayılırmış. Aa, bir de Dali'nin en komik şeyine bakın, bıyıklarına. Ne kadar da ilginç değil mi? İncecik ve ucu gökyüzünü gösteriyor sanki yukarı yukarı daha da yukarı der gibi. Peki Dali'nin resimlerini bu kadar ilginç yapan şey neydi acaba? Hmm, size sırrını söyleyeyim mi? Cevap şu: gerçek ve hayal. Dali'nin bir süper gücü vardı, biliyor musunuz? Gerçek hayatta gördüğümüz normal şeyleri alıp rüyalarımızdaki acayip şeylerle birleştiriyordu. İşte o yüzden onun resimleri hem çok tuhaf hem de çok eğlenceli. Şimdi bakın ne kadar ilginç. Soldakiler normal, gerçek hayattaki şeyler. Ama Dali'nin hayal dünyasına girince hop, normal bir saat eriyen bir saate dönüşüveriyor. Koskocaman bir fil, upuzun bacaklı bir fil oluyor. Peki ya telefon? O da ıstakozlu bir telefona dönüşüyor. İşte böyle hem gerçek gibi görünen ama aslında bir rüya gibi olan şeylere biz ne diyoruz biliyor musunuz? Sürreal. Yani aslında rüya gibi demek bu. Hadi gelin Dali'nin en komik, en eğlenceli rüya resimlerinden birkaç tanesine yakından bakalım. Çok şaşıracaksınız. İşte Dali'nin en meşhur resimlerinden biri. Eriyen saatler. Baksanıza, saatler sanki sıcacık bir günde unutulmuş bir peynir ya da dondurma gibi yumuşacık olmuşlar, ağaç dalından aşağı sarkıyorlar. Çok acayip, değil mi? Peki bir düşünsenize, gerçek hayatta bir saat hiç güneşte erir mi? Mm, tabii ki erimez. Ama işte Dali de tam olarak bunu yapıyor. Peki ya eriseydi ne kadar komik olurdu diye düşünüp hayal kuruyor, bizim de hayal kurmamızı istiyor. Ve sıradaki gelsin, karşınızda upuzun bacaklı bir fil. Dali kocaman bir fil çizmiş ama bacaklarına bir bakın, o bacaklar çok ama çok değişik. Bacakları o kadar ince ve o kadar uzun ki sanki gökyüzüne kadar uzanıyor, bulutlara dokunacak gibi. Gördünüz mü? Dali normal bir fili alıp onu nasıl da bir rüya hayvanına dönüştürmüş. Ve geldik en komiklerinden birine. Istakozlu telefon. Şöyle bir hayal edin. Telefon çalıyor. Alo demek için elinizi uzatıyorsunuz ama hop, elinize telefon yerine kocaman bir ıstakoz geliyor. Ne kadar şaşırtıcı olurdu. Peki, ıstakozlu bir telefonla konuşulur mu hiç? Galiba pek konuşulmaz değil mi? Ama unutmayın, Dali'nin hayal dünyasında her şey olabilir. Onun dünyasında bu çok normal.
Evet, Dali'nin o acayip hayal dünyasını gezdik, gördük. Ee, şimdi ne olacak? Şimdi sıra sende. Hadi bakalım, sen de bir rüya ressamı olabilirsin. Bakın şimdi, ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Önce aklınıza lezzetli bir hamburger getirin. Getirdiniz mi? Tamam. Şimdi o hamburgere pırpır uçabilmesi için kanatlar takalım. Harika. Son olarak da ona komik bir Dali bıyığı ekleyelim. İşte bu kadar. Al sana Dali burgeri. Artık o bıyıklı ve uçan bir hamburger. İşte bugün öğreneceğimiz en önemli şey bu. Sanat yaparken hayal kurmak serbest. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Uçan bir balık mı çizmek istiyorsun? Çiz. Gökkuşağı renklerinde bir kedi mi? Neden olmasın? Aklına ne geliyorsa resimde hepsi mümkün.
Süpersiniz çocuklar. Gelin şimdi bu komik bıyıklı rüya ressamı hakkında öğrendiklerimizi şöyle bir tekrar edelim. Bakalım neleri hatırlıyoruz?
Salvador Dalí'yi unutulmaz yapan üç şey neydi? Birincisi, tabii ki o komik bıyıkları. İkincisi, rüya gibi, yani sürreal resimleri. Ve üçüncüsü, gerçek şeylerle hayali şeyleri karıştırması.
İşte Dali'nin bize en büyük hediyesi bu. Bize diyor ki, önce hayal et, sonra çiz ve en sonunda da renklendir. Hadi bakalım, şimdi sıra sende. Senin rüya resmin nasıl olacak acaba? Ben şimdiden çok merak ettim.